Evet, temel kavramlar altı e, dediğim en baba testlerden birisi buydu arkadaşlar. Bazı sorular uzun olduğu için ben tek tek yazdım yanlarına. Daha kısa sürmesi açısından. Şimdi hemen bakalım. Aşağıda her iki çember içerisindeki sayıların çarpımı o iki çemberin kesiştiği noktaların sayısal değerlerini temsil etmektedir. Örneğin kırmızı ve mavi noktaların sayısal değerleri eksi on altıdır diyor. Şimdi kırmızı nokta şu yukarıdaki çemberle aşağıdaki çemberin kesişiminden oluştuğu için ikisinin çarpımından bu eksi on altı olmuş oluyor. Aynı şekilde mavi çemberde sadece üstteki ile alttaki çemberin kesişiminden oluşuyor ve on altı yine eksi on altı olmuş oluyor. Mesela şu sarı noktayı yazalım. Şu üstteki çemberle bir alttaki çemberin kesişiminden, yani o zaman sarı noktamın değeri dört y olmuş olacak. İşte siyah noktam, bunların hepsini tek tek yazacaksınız. Burası hangi çemberlerin kesişimi? Şu ve şu. Yani eksi dört y. Aynı şekilde yeşil bununla bunun çarpımı. O zaman y ile e, şu yukarıdaki kaçtı? dörtmüş. O zaman dört y. Yeşilimiz dört y olmuş olacak. Pembemiz bununla bunun, yani x ile y olmuş olacak pembe. İşte şu eksi dört x. Bu şekilde bunları yazın. Şuradaki sarım bir, iki tane. E, şunla şu, yani eksi dört y. Burası yine ikisinin çarpımından x y. Şuradaki e, bununla bunun çarpımı, yani eksi dört x. Başka kaldı mı? Kalmadı. Diyor ki bu noktaların hepsinin toplamı dört y artı kırk yapacak diyor. Bu yazdığım noktaların hepsini tek tek yan yana yazdım ve bunları dört y artı kırka eşitliyorum şu an. Gidenler varsa götüreceğim. E, bunlar gitti. Başka eksi dört y'ler, şurada da dört y var. Bunlar da gitsin. X y'ler gidiyor mu? Gitmiyor. dört x'ler gidiyor mu? Onlar da gitmedi değil mi? Gitmedi. O zaman ne yapayım? Ha, şu karşıdaki dört y ile bu dört y de gitti. Tamam. Ee, eksi otuz iki kaldı. Şöyle bir yazalım. X Y, X Y, iki tane X Y oldu. Onları da yazayım. Artı iki tane X Y. Şunları da yazdım zaten. Eksi dört x, eksi dört x, eksi sekiz x yaptı. Eşitmiş kırka. Hatta otuz ikiyi karşıya atarsak iki x y eksi sekiz x eşittir yetmiş iki yaptı. Her tarafı ikiye bölebilirim ben burada. X y eksi dört x eşittir otuz altı. Hatta x parantezine de aldım. Y eksi dört eşitmiş otuz altıya. Buradan e, değer verebilirim ben. Y'nin en küçük değerini sorduğu için o zaman x'e olabildiğince büyük değer vermem lazım. Değil mi? Negatif olabiliyor mu bunlar? Olabiliyor. Şöyle yapayım mı? X'i yalnız bırakayım. X eşittir otuz altı bölü y eksi dört diyelim. Ee, şimdi burada y en az olacak. Y'nin en az olması demek x'in en büyük olması demek. O zaman x'i büyük olması için otuz altıyı ben en küçük sayıya bölmeliyim. Ki burada negatif değerler de verebiliyorum. Y'ye Eksi otuz iki verirsem otuz altıyı eksi otuz altıya bölerim. Ne olur? Eksi bir olmuş olur. O zaman y'miz buradan e, eksi otuz iki oldu. Ne istiyordu bizden? Y'nin en küçük değerini istiyormuş. O zaman bu da buradan eksi otuz iki olmuş oldu. Evet. Bunu hallettik mi? Hallettik. Geçelim bakalım. Evet. Burada da çok güzel bir soru var. Buraya sığdıramayacağım için şimdi bunu Word'de açacağım. Ama önce bir okuyalım. Aşağıda bir bilgisayar algoritmasının işleyişi verilmiştir. Bu algoritmaya M ve N sayıları giriliyor ve algoritma sonuç olarak bir P sayısı üretiyor. M ve N sayılarını oku. Şimdi burada bir şeyler yazmış. En sonunda da çıkan P değerini yazacağız biz. Algoritmaya girilen M ve N sayıları sırasıyla yirmi iki ile kırk üç olduğuna göre algoritmanın ürettiği P değerinin rakamları toplamı nedir diyor. Şimdi e, M ve N sayıları okut diyor ya, M yerine yirmi iki, şey yerine de kırk üç yazacağım. N yerine de kırk üç yazacağım. Şu yirmi iki, bu da kırk üç olacak. Sonra bunları burada yerine yaz diyor ikinci adımda. Yazarsam iki tane M kırk dört yapar. kırk üçü çıkardığım zaman ne yaptı? bir yaptı. Eğer diyor P diyor, bu P'ymiş bakın. Yani burada P'miz ne çıktı? bir çıktı. iki yüz altmış beşten küçük ya da eşitse dördüncü adıma git. Yani buraya gidiyorum. iki yüz altmış beşten büyükse ta beşinci adıma gideceğim ve P'yi yazacağım. Yani o zaman ben burası iki yüz altmış beşten büyük olana kadar devam etmem gerekiyor. Buradan bu adıma geldim. M'yi beş arttır diyor. O zaman her defasında ben M'yi beş arttıracağım. Normalde benim M'm neydi? Ne aldık biz M'yi? yirmi iki mi aldık? Evet. E, yirmi iki aldım. Kaç adım gidersen bilmiyorum ama her adımda da beş arttıracağım için yirmi iki artı beş K olmuş olacak. N'yi de iki azalt diyor. N'yi normalde biz kırk üç almıştık. Bunu da iki azaltırsak, yalnız üzerine çözüyorum. Ben normalde güya Word'de çözecektim. iki azaltırsam K adım için iki K azalmış olacak değil mi? Tamam. Sonra e, yeni M ve N değerleri bulduk ya, bunları tekrar çıkıp şurada yerine yazmamı istiyor ve her defasında tekrar tekrar P bulacağım. iki yüz altmış beşten büyük mü küçük mü ona bakacağım. Burada şimdi e, şöyle yapalım. M yerine bunu alıyorum. iki M olacak şimdi o. iki çarpı yirmi iki artı beş K artı pardon eksi ne diyor? E, kırk üç eksi iki K. Bunun ben ne olduğunu biliyorum artık. iki yüz altmış beşten daha doğrusu büyük olmasını istiyorum. Buradan dağıtırsam kırk dört artı on K eksi kırk üç artı iki K büyük iki yüz altmış beş. Burada düzenlediğimiz zaman ne çıkacak? Hatta sadeleştirdiğimiz zaman da K büyüktür yirmi iki çıkacakmış, tamam mı? Burada o zaman K'nın alabileceği ilk sayımız kaç? yirmi üç. O zaman tamam, ben burada yirmi üç verdiğim zaman K yerine P sayımı bulabilirim. K yerine yirmi üç verirsek beş çarpı yirmi üç, yani M'yi bulacağım ya bir de burada.
Şurada direkt aslında yazsak. Bir dakika. P neydi? iki M eksi N. Şimdi M'yi bulalım. M dediğimde yirmi iki artı iki tane yok beş tane K, yani beş çarpı yirmi üç mü bulmuştuk? yirmi üç. O zaman buradan M'miz ne çıkıyor? yüz otuz yedi çıkıyormuş. Aynı şekilde N'yi de hesaplarsanız şurada yerine yazdığınız zaman, pardon N'ninki ne? Şu kırk üçten iki K'yı çıkaracaksınız. O da eksi üç geliyormuş. Sonra bu ikisini şunu da yerine yazdığınız zaman P'niz ne geliyormuş? Şöyle yazıyorum. iki yüz yetmiş yedi. Bunun da rakamlarının toplamını istiyor bizden. Buradan sanırım on altı geliyor değil mi? on dört, on altı. Evet. Güzel bir bilgisayar algoritması sorusu. Programlama sorusu. Evet. Buraya bakalım. Sayılar konusunu anlatan Şengül öğretmen Adem, Bilal, Ceyhun, Derya, Emel, Fırat ve Giray'ın olduğu yedi kişilik sınıfta şöyle bir etkinlik yapmaktadır. Tahtaya ilk sayma sayısını öğretmen yazmakta ve daha sonraki sayma sayılarını sırasıyla öğrenciler isimlerinin alfabetik sırasına göre yazmaktadır diyor. Önce öğretmen tahtaya bir sayı yazıyormuş. Daha sonra e, işte mesela biri öğretmen yazdı. Sonra iki, üç, dört, beş şu öğrenciler tek tek sırasıyla yazıyorlar diyor. Tamam mı? Her öğrenci sırası geldiğinde bir sayı yazıyor ve sıra diğerine geçiyor. En son sayıyı yazan öğrenciden sonra sıra en baştaki öğrenciye geçiyor. Tamam, mantığı anladık. Baştan seksen sekizi seksen sekizinci rakamı yazan öğrenci ve yazdığı rakam hangisidir diyor. Şimdi burada bir kere seksen e, şeye baksak, he, ben şurada neleri yazmıştım? E, sayıları tek tek yazdım. Mesela kaç tane sayı var? Hmm, kaç tane sayı var demeyeyim de seksen sekizinci rakam diyor ya. seksen sekizinci rakam acaba hangi sayıya kadar gidiyor? Öyle bir onu düşüneyim dedim. Buradan birden dokuza kadar dokuz rakam var. Sonra ondan on dokuza kadar e, yirmi tane, yirmi tane böyle böyle gitmiş. Burada yirmi, yirmi, yirmi bunları toplarsak seksen dokuz mu yapıyor? Ha. Tam kırk dokuz yazdığımız zaman seksen dokuz tane rakam yazmış oluyormuşuz. Ama seksen sekizinci rakamı istediği için o zaman burada bir kere baştaki dört olacak. Yani cevabımızın dört olması lazım. Acaba Emel mi yazacak, Fırat mı yazacak, Derya mı yazacak? Sonra ben bunlara sırayla baktığım zaman şimdi bir hoca yazmıştı zaten. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle birkaç tane yazacağım. on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi birinciyi kim yazdıydı? Öğretmen yazdıydı. Bu A, B, C, D. Sonra E, F, G mi? E, F, G. Bir daha başa döndü. A, B, C, D, E, F, G. Bakın e, ben şurada Giray'ı dikkate aldım. Niye Giray'ı dikkate aldım?
Bak yedinin katlarının bir fazlasında hep Giray'a denk geliyor. Değil mi? Evet. Şimdi biz ne yapacağız? yedinin katlarının bir fazlasında Giray dedik. Ee, o zaman yedinin katı kırk dokuz sayısı var mesela. Bunun bir fazlası yine elli olacak. Yani elliyi kim yazacak? Giray yazacak. Giray'dan bir önceki kırk dokuz sayısını kim yazmış olacak? Hemen bakıyorum. Giray'dan bir önce kim var? F var. O zaman kırk dokuzu Fırat yazmış olacak. Yine hangi rakamı yazacak? Onu zaten başta gördük. dört yazmış olacak. Anladık mı? İnşallah anlaşılmıştır. Anlamadıysanız bana yorum kısmından sorun. Tamam mı? Bunu da geçelim bakalım. Burada da yine çok güzel bir sorumuz var. Bir basım evinde matbaa makinelerinden biri bozulduğu için kitapların sayfalarını numaralandırırken bütün basamaklarda dört rakamını atlamaktadır diyor. Örneğin yirmi sayfalık bir kitabın sayfa numaraları bir, iki, üç, dörde atlamış. Bakın beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dörde atlamış. Yani dört olan tüm rakamları atlıyormuş. Buna göre diyor bozuk makineyle basılan dört yüz sayfalık bir kitabın son sayfasının numarası kaçtır diyor. Şimdi biz birden doksan dokuza kadar e, dört, içerisinde dört olan sayıları yazdığımız zaman toplam on dokuz tane sayı oluyor. Yani birden doksan dokuza kadar olan sayfaların hepsinde on dokuz, on dokuz, on dokuz eksik yazacak. Yani on dokuz sayfa eksik yazmış olacak. Burada da dedim ki birden doksan dokuza kadar olan sayfalarda yine on dokuz eksik. yüzden yüz doksan dokuza kadar olanlarda da on dokuz, on dokuz, on dokuz ama dört yüz ile dört yüz doksan dokuz arası zaten basılmayacak. Çünkü hepsinde dört rakamı var. beş yüz ile beş yüz doksan dokuz arasında da yine on dokuz sayfa eksik. Şurada normalde toplam kaç rakam, kaç sayfa var? doksan dokuz sayfa var. on dokuz sayfa yazın, e, basılmazsa ne olur? seksen sayfa olur. Burada basılacak olan sıfırdan dolayı burada seksen bir sayfa olacak. Terim sayısından hesaplayabilirsiniz. Yine seksen bir sayfa, seksen bir sayfa. Burada hiç yok. Burada da seksen bir sayfa oluyor. Bunların hepsini topladığımız zaman dört yüz dört sayfa yapıyor. Tamam. Ve en son sayfa ne oldu? beş yüz doksan dokuz oldu. Bu beş yüz doksan dokuz benim dört yüz dördüncü sayfam ama dört yüz sayfalık olmasını istiyorum ya. Geri gideceğim. beş yüz doksan sekiz, beş yüz doksan yedi, beş yüz doksan altı. Bu dört yüz dörttü. dört yüz üç, dört yüz iki, dört yüz bir ve dört yüz. Yani dört yüzüncü sayfam beş yüz doksan beş olmuş olacak. Bakın gerçekten harika bir soru. Ee, çok güzel bir soru. Evet, burada ne demiş? Aşağıda bir hedef tahtasının görseli verilmiştir. Ne diyor? Alper ile Çağlar hedef tahtasına aşağıdaki kurallara göre ok atışı yaparak oyun oynamaktadır. Her ikisi de hedef tahtasına eşit sayıda atış yapacakmış. Tamam. Okların isabet ettiği bölmelerdeki sayıların toplam puanı puanı oluyormuş. Atışlar sonunda Alper'in atışları ya kırmızı ya da sarı bölgeye, Çağlar mavi ya da yeşile isabet etmiştir. Alper Kırmızı ya da sarıya diyor. Çağlar da diyor mavi ya da yeşile isabet etmiş. Alper ile Çağlar'ın her ikisinin de atışlar sonunda bir dakika oyun puanı elli altıymış. Yani her ikisi de elli altı puan elde etmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi burada şöyle yazalım. Alper, kalem nereye gitti? Heh. Bu Alper'imiz olsun. Bu Çağlar'ımız olsun. Bizim Alper ne yapıyordu? Kırmızı ya da sarı diyordu. Kırmızı altı, e, sarı da iki. Kaçar tane olduğunu bilmiyorum. altı x'e iki y olsun toplam puanı. Yani x tane kırmızıya atsın, y tane de sarıya atsın. O zaman toplam puan altı x artı iki y yapmış olacak. Çağlar'ımız da dört tane maviye ya da yeşile, dört tane yeşile, pardon dört puan yeşilmiş. Buraya e, z tane atsın. K tane de kime atsın? Y yeşil maviye mi atsın K tane de? Tamam. dört Z artı üç K mı olacak o zaman? Evet. Ve bunlar ne oluyormuş? elli altı puan oluyormuş her biri. Hangileri doğru olabilir? Şimdi on dört tane atış yapmış olabilir Çağlar diyor. Ee, şöyle dedim ben mesela on tane üçlük atmış olsa üç olan hangisiydi? Mavi miydi? Maviye de ne dedik? Biz niye bunlara M şey demedik ki ya? Tabii ben Çağlar diyorum, Alper'e bakıyorum. Şimdi on tane üçlük atmış olsa otuz puan olacak. Kalan dört taneyi buradan atsa dört kere dört on altı, otuz daha kırk altı mı yaptı? Niye böyle yaptı? on tane üçlük, dört tane dörtlük. otuz, on altı, otuz, on altı daha ne yapar? Olmaz. Yok. Böyle yaparsam olmuyor. Dur bir dakika. Silgi niye çıkmıyorsun? Heh. on tane demeyeyim, on iki tane üçlük diyeyim, öyle çıkacak. Silgi niye gelmedi anlamadım ama şöyle diyeyim. Şu an silgi var tabii, kalem gelmiyor şimdi de. Niye öyle oluyor? Allah Allah. Şuradan kalem inmiyor. Nasıl yapacağız? Böyle falan bastırsak bir şeyler olur mu ki? Kaydı durdurunca geldi kalem. Demek ki durmak istiyormuş. Tamam. Şimdi dedim ki on iki tane e, üçlükten olsa ne yapar? otuz altı puan yapar. elli altı yapması için yirmi olacak ki o zaman beş tane de dört puanlıktan yapar. Buradan elli altı olmuş olur. Yani bunu yapabiliyor. Tabii böyle oluyor ama biri beş atış, biri on iki atış yapıyor. Yani on yedi atışta tutmuş oluyor değil mi? Benim amacım on dört atış yaptırmak. on dört atış. E şöyle yapsak bizim şeye, kırmızıya hiç atmasın. Buraya sıfır atış olmuş olsun. Yine şey gitti bak.
Ne oldu? Kalem gidip duruyor, anlamadım. Buraya hiç atış yapmasın. Buraya on dört atış yapsın. Yani on dört atış yaptığında yine elli altı puan almış oluyor bu Çağlar. Olabiliyor o zaman. Alper on altı atış yapmış olabilir. Ee, bunu bir düşünelim. Alper'imiz şuydu. Mesela altı tane atış yapsa altı kere altı otuz altı yapar. otuz altı, elli altı olması için yirmi puan lazım. O zaman on tane atış olacak. Yani toplam on altı atış oldu. Alper'im de olabiliyor demek ki. Çağlar on beş atış yapmış olabilir demiş. Ee, hadi buradan on dört atış bulduk. on beşi bulabilir miyiz acaba? on beşi bulabilir miyiz? Ben burada aslında denemiştim. on beşi bulamadım. Yani deneyin. Ne bileyim, buna ne verelim? Hadi on dört ya, şuna on bir verdiğimi düşünsem kırk dört yapsa, e, kırk dört, on iki, üç kere dört on iki mi yapıyor burada? Şimdi ben bu değerleri verdiğim zaman, e, on beş atışı bulduk değil mi? Evet. Bir dakika. Kalem nereye gitti ya yine? Heh. Şimdi şuradan aşağı indiğim zaman bir dakika, bir cevap anahtarına bakmak istiyorum. Bu kaçıncı soru? yedi, altı, beşinci soru o zaman. beş ne diyor? Denizli mi diyor? Yani buradan bir ve iki doğru olacak. üçün yanlış olması lazım. Burada biz şunu inceledik mi arkadaşlar? Bir saniye. Ne diyordu? Nerede o? Heh. Eşit sayıda atış yapmaktadır diyor ya, bunu incelemedik. Şimdi ben Çağlar'a on dört atış yapmış olabilir. Tamam, bunu buldum. Ama Çağlar on dört attığında Alper de on dört atabiliyor mu? Ve elli altı puan alabiliyor mu? Bunu, bunu da incelemem gerekiyor. Hemen o zaman bakalım. Mesela şu Alper'e on dört yapmak için e, diyelim ki ben x'e iki versem iki kere altı on iki yapar. Buraya da iki versem iki kere iki dört. on iki dört. Ee, bir dakika ya. Niye şey verdik? Burada e, şöyle yap bak. Nerede yine? Heh. Şunlara yediye yedi ver. Buradan altı kere yedi kırk iki. E, iki kere yedi on dört. elli altı puanı sağlamış oluyor. yedi atış yedi atış ne yapıyor? on dört atış yapıyor. Yani birinci kesinlikle sağlandı. Alper on altı atış yapmış olabilir. Bunu doğru bulmuştuk biz. Alper'i bulduk. Bu sefer Çağlar'a bakalım. Çağlar acaba on altı yapabiliyor mu? Buna da yine sekize sekiz versem dört kere sekiz otuz iki artı üç kere sekiz yirmi dört, elli altı yapıyor ve on altı atış olmuş oluyor. Bu da tutuyor. Ama şu tutmuyor bakın. Burada ben hadi Çağlar'ı buldum da Alper'i tutturamıyorum. O yüzden bu gidiyor. Sadece burada bir ve iki olmuş oluyor cevabımız. Tamam mı? Yine siz de deneyerek görebilirsiniz zaten onu. Ee, burada değil, şeydeydik galiba, şu altıncı sorudayız değil mi? Oy oy. Aşağıda dört bölmeden oluşan ve her bölmesinde ikişer top bulunan düzenek gösterilmiştir. Her bir bölmede açılıp kapanabilen A, B, C, D anahtarları olup Beyza birden ona kadar olan tam sayılardan herhangi sekiz tanesini bu topların üzerine yazmıştır diyor. sekiz, iki, yedi, üç, altı yazmış. Bu düzenek ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Anahtar her kapanıp açıldığında o hanedeki anahtara en yakın olan top, top havuzuna düşmektedir. Örneğin D anahtarı bir kez kapanıp açıldığında sadece yedi numaralı top top havuzuna düşmektedir diyor. Burayı açarsam yedi düşüyor. Sonra kapatıyorum, üç öne geliyor.
Ee, Beyza küçük sayıdan büyük sayıya doğru olacak şekilde dört topu havuza düşürmek istemiş. Bunun için C, A, C, D anahtarlarını açmıştır. Buna göre yeşil ve pembe topların üzerindeki sayıların çarpımı ile mavi ve pembe topların üzerindeki sayıların çarpımının toplamı hangisi olabilir diyor. Tamam. Şimdi burada ben yine değer vereceğim. Ee, yalnız şöyle değer vermeden önce şuna bakıyorum. Önce C'yi açmış ya. Önce iki gitti o zaman. Sonra e, C'yi açtı, bu gitti. Öne mavi geldi şu an. Tamam. E, C'den sonra A'yı açtı. Yani A demek ki ikiden büyük. ikiden büyük ne olabilir? üçümüz var burada. dört olabilir. Şuraya dört yazdığımızı düşünelim. A'ya dört dedik. Sonra bir daha C. C şu mavi öne geldi. Demek ki dörtten büyük olacak. E, altı yazamam. altı şurada var. beş olması lazım buranın madem. Oraya da beşimi yazdım. Mavimizi kesin olarak beş bulduk. E, sonra D'yi açacak diyor. D de yediye geçiyor. Tamam. Şimdi mesela pembeyi niye açmadı? Pembe demek ki yediden daha büyük. sekiz olamaz. E, dokuz, dokuz olabilir. Niye olmasın? dokuz da olabilir. on da olabilir şurası değil mi? Kesin olarak şu an bilmiyorum. Ee, hangisi olabilir diyor. Yeşil ve pembe topların üzerindeki sayıların çarpımı. Yeşile dört dedik, pembeye dokuz dediğimizi düşünsek dört ile dokuz yapar. Ya da on dediğimizi düşünsek dört ile on yapar. Ee, çarpımı ile mavi ve pembelerin çarpımının toplamı. Mavi ile pembe. beş demiştik. beşe dokuz ya da beşe on diyeceğim. Hangisi varsa onu işaretleyeceğim. Burası otuz altı, kırk beş daha ne yapar? yetmiş altı, seksen bir yapar. Var mı şıklarda? Yok. elli daha dedik. Buradan doksan yapar ki şıklarda da doksan olduğu için demek ki bunu işaretliyorum. Çünkü hangisi olabilir demiş zaten bize. O da o olmuş oldu. Evet, artık son sorumuza geldik. Tablodaki hücrelere birden dokuza kadar rakamlar birer kez kullanılmak şartıyla e, her satır, sütun ve köşegenlerin toplamı eşit olacak şekilde yerleştiriliyor. Her satır eşitmiş, sütun ve köşegenlerin toplamı birbirine eşit diyor. iki ve A sayıları tabloya yerleştirilmiş. Buna göre A sayısı kaçtır? Burada ben rakamlarda hani ne versem diye düşündüm. Burada mesela dedim ki hadi siz de düşünün, yediye altı yazdığımı düşündüm. Burada ne yaptı? sekiz, iki kere yedi, on dört, on beş. Toplamları on beş olacak şekilde sayıları yerleştirmeye çalıştım. dokuza dört demişim. dokuz, on bir, on beş yapmış. Sonra işte beşe üç demişim şuraya. Burada bire sekiz verdiğim zaman bunların hepsinin toplamı falan filan birbirlerine eşit olmuş. Yani A sayım buradan sekiz olarak gelmiş. Evet. Tamam mı? Yazdıkça siz isterseniz birden dokuza kadar rakamları yazın. Yazdıklarınızı eleyin. Geri kalanları tek tek yine yerleştirin. Bu altıncı testi bakın artık temel kavramları bitirdik. Tek ve çift sayıları zaten bir önceki konumuzda, konu videomuzda çekmiştik. Son konumuz aslında kitaptaki ilk konumuz oluyor. İşlem yeteneğine geçeceğiz. Oradaki testleri de bitirdikten sonra kitabımızı tamamen bitirmiş olacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Diğer videomuzda, diğer konumuzda görüşmek üzere.